Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çilek dikeceğiz inşallah. Çileklerimiz bu şekilde e, tüplü vaziyette. Açık kök değil. E, çileğin cinsini bilmiyorum. Bir tanıdık e, fide satan abimden aldım. Bu şekilde bunların da naylonunu soydum. E, öncelikle neler yaptık? Şu şekilde e, bunlara ben kuyu kazdım ağaç diker gibi. Hafif küçük e, çapayla açtım ben bunları. Bunları açtıktan sonra ne yaptık? İçlerine hayvan gübresi koyduk. İçlerini full suyla doldurdum. Susuz kalmasınlar, dibi yumuşasın hem de diye. Daha sonra şimdi de e, bunları, fidelerimizi dikeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet e, sağlıklı fidemiz. Ha, yanmış hayvan gübremizin içerisine koyuyoruz. Bu inek gübresi, inek gübresi olduğu için fazla korkmuyorum. Bol bol gübreyi koydum ben. Neden e, korkmuyorum onu da söyleyeyim. İnek gübresi çok fazla tesirli bir gübre değil. E, koyun gübresi veyahut da güven, güvercin gübresi, işte tavuk gübresi olsaydı ne yapardık? Biraz daha korkabilirdik. Yavaş yavaş dökerdik. Ama yanmış inek gübresini direkt tohumu bile içerisine atabilirsiniz. Herhangi bir şey olmaz. Bu bilgiyi de verelim. Gördüğünüz gibi çileğimizin dikimini gerçekleştirdik. Burada da yanmış hayvan gübrelerimiz var, görüyorsunuz. Buranın içini ben tamamen suyla doldurdum iki üç kere. Susuz kalmasın, iyi gitsin köke diye. Bu şekilde bu fidemizi de ektik. Başka bir tane ekelim. Bunun bir yaprağında böyle kırmızı bir hastalık oluşmuş da geçer, uyum sağlar inşallah. Önümüzdeki bir beş günde yağmurlu. Çok fazla içeriye gömmek istemiyorum. Çünkü yağmurda bunlar e, şeyin içerisinde kalıp da e, toprağın şeyini yitirmesin diye böyle yapraklarını yukarıda bırakıyorum. Biraz tümsekte, yüksekte kalsınlar istiyorum. Yağmurdan çünkü etkilenecekler. Yağmurdan sonra da çapa yapacağız bunları. İnşallah güzel bir cinstir ve bahçemize yayılır. Bazı türler yayılıyor kendi kendine. İnşallah bunlar da o cinstendir. Bu şekilde dediğim gibi bunlara yer açtım ben. Bu açtığımız yerleri full suyla doldurdum. İçerisindeki taşları çıkardık. E, gübremizi koyduk. Gübresiz iş yapmayın. Yaptığınız emek boşa gitmesin. Çünkü Gayet güzel bir şekilde uğraşıyoruz. Gübre atmadan bu işler olmuyor. Gübre temin edin. Hayvan gübresi şart değil. Solucan gübresi olur. Organik gübreler olur. Bulamazsanız diğer gübrelerden de kullanabilirsiniz. Tabi dozajını da çok kullanmayın. İdarelik kullanın diğer kimyasal gübreleri de. Ama elinizde hayvan gübresi varsa bunları değerlendirin. Çünkü daha organik oluyor yiyeceklerimiz. Ama gübresiz de olmuyor. Mecburen kullanmak zorunda kalıyoruz. Sadece toprak ıslahsız olduğu için ne oluyor? Yaptığımız emek boşa gidiyor. Emeğiniz boşa gitmesin diye diplerine bol bol gübre atın. Ee, ileriki zamanlarda bu yanlarını açıp gübre atabiliriz biz yine bunlara. Dört tane daha var. Dediğim gibi diğer e, bölümlere de bunları dikeceğim inşallah. Fakat videoyu çok uzun tutmamak adına e, bu videoyu sonlandıracağım. Onları sonra dikeceğim. Bunları böyle diktikten sonra bir tekrar bir sulayacağım. Bu toprak üstüne bassın. E, hava almasın diye. Daha sonra zaten bundan sonraki üç gün yağmurlu. İnşallah güzel yağmur yağacak. Ondan sonra da e, çapamızı yaparız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.